Türkiye'nin 81 ilinde düzenlenen Kadınlarla Büyük Türkiye Yolunda programının Bolu toplantısı gerçekleştirildi.
Genel Merkez Kadın Kolları MKYK
100'e yakın kadının yer aldığı programda farklı kurumlardan ve kuruluşlardan girişimci kadınlara verilen destek ve hibeler hakkında bilgilendirme yapıldı.
üyelerimiz.
AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkan Yardımcısı Nilgün Ökün moderatörlüğünde gerçekleşen programa AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Ali Şarlı, AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, AK Parti Bolu Kadın Kolları Başkanı Hicran Çağlı, kurum müdürleri ve girişimci kadınlar katıldı. Bolu Kadın Kolları Başkanı Çağlı programın içeriğine dair bilgi verdi.
Devletimizin hayallerimizi gerçekleştirmemiz için biz kadınlara verdiği birçok destekleri, hibeleri sizlere bugün bir nebze de olsa anlatalım istedik. Bugün Bolu'muzda girişimci ruhu taşıyıp ben de varım diye işletmesini kurmuş, bunun yanı sıra yanında istihdam kaynaklarını taşımış güçlü kadınlarımızı dinleyeceğiz. Onlar bizlere rol model olacak çalışmalarını bizlere sergileyecekler. Tabii bu arada aramızda hizmet veren değerli kurum idarecilerimiz, müdürlerimiz de var. Onlar da kadınlara yönelik hibelerini, desteklerini kısa sunumlarla da olsa bizlere aktaracaklar.
Milletvekili Aydın, kadınların hayatın tadı ve tuzu olduğunu aktardı.
Bence kadınlar hayatın tadı hem de tuzu. Ben kadınlar olmadan, yani hani o evden kadın gidince o direklerin biri yıkılmaz, o evin damı çöker ya. İşte o evin damları olan, bu hayatın tadı tuzu olan tüm kadınları buradan bir kez daha saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Biz de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve mümkün oldukça yanınızda hem siyaset yapmaya hem de bir kadının siyasi alanda neler yapabileceğini göstermeye, yani 30 olmazsa acaba ne oluru göstermeye gayret ediyoruz. Bunu göstermeye gayret ederken daim yanımızda olan kadınlar var, hamdolsun.
Kadın Kolları Başkan Yardımcısı Ök, program aracılığıyla başlayan bilgilendirme sürecinin ilçelerde de devam edeceğini işaret etti.
Biz burada dedik ki aslında En büyük pozitif ayrımcılığın aslında kadının hem eğitimle hem de ekonomik anlamda güçlendirmek olduğunu, en büyük ayrımcılığın, hani pozitif yöndeki ayrımcılığın güçlendirmek olduğunu inandığımız için böyle bir projeyle yola çıktık. Gittiğimiz illerde, bugün belki siz girişimci olmayı düşünmeyebilirsiniz ama bu şöyle bir şey, burada ilçe başkanlarımız da var biliyoruz. Bu programın evet finalini yapacağız ama başkanım bu programlar ilçelerde devam edeceksiniz. Belki bazılarınız orman köyü, belki bazılarınız ilçe, burada gidip kurum müdürlerimiz zaten burada ki kurum müdürlerimizin zaten en büyük istedikleri kurum müdürlerimizin bünyesinde çalışan uzmanlar var. Uzmanların en büyük görevi size de aslında bu devlet teşviklerini, imkanlarını anlatmak.
Konuşmaların ardından Gelincik Hanımeli Kooperatifi Başkanı Emin Özdağ çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Sadece hareket etmek sağlıklıdır demek benim tarzım değildi.
Program, ÖK'ün yönetiminde destek ve hibe veren kurumların müdürlerinin ve idarecilerinin destekler hakkında bilgilendirme yapmasıyla devam etti.
Bu projemiz geçer, kabul olursa, başarılı olursa.